Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Instagram, P U B G Mobile ve Brawl Stars hesap nasıl çalınır onu göstereceğiz. Öncelikle Play Store'a gelin. Arkadaşlar buraya Survey
O zaman biraz git mutfağa.
Monkey yazıyoruz. Çok basit bir şekilde bunu yapabiliriz. E, bunu indirdikten hemen sonra aç diyoruz. Video kayıtlı olduğu için biraz kasabilir tablet. O yüzden kusura bakmayın. Hem de çok fena kasıyor. Hiç bekleyemeyeceğim ya. Arkadaşlar kastığı için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi Brawl Stars bedava elmas diye bir şey oluşturdum. Ayrıntıları görüntüle diyoruz. Anketi düzenledi. Bakın şöyle bir şey yaptım. Bakın ilk başta Gmail adı ve şifreni istiyoruz. üç miktar bölümünü yazmadık. Bir dakika üçe gelelim. üç soru metni. Elmas miktarı. Arkadaşlar biraz güzel yapın ki insanlar hemen kalsın. Evet, üç elmas miktarı. Gmail. Tamam. Düzenledik. Şimdi arkadaşlar düzenledikten sonra kendi yaptığımız ankete tıklıyoruz. Ve anketi düzenleye tıkladıktan sonra bakın şu üstte böyle mesaj bölümü yeri var. Oraya geliyoruz, basıyoruz yani. Eğer Instagram'dan paylaşacaksanız burada Instagram modu olmadığı için burada anket bağlantısı var. Ona şöyle bir kere basınca bağlantıyı kopyala diyoruz. Şurada bağlantıyı kopyalayalım. Instagram'a geliyoruz.
Ve arama kısmına şöyle yazıyoruz. Yani Brawl Stars oynayan bir kişi. Ben mesela şu kişiyi seçtim. Mücadele Colt diye bir biyografili kişi. Şöyle attım. İyi günler, bedava Brawl Stars. Ben de Brawl Stars oynuyorum ve hileleri keşfettim. Sen de yapmak istersen eğer buyur. Linki atıyorum sana. Biraz anlamsız olmuş ama yazdım böyle. Başka Brawl Stars alt tire alt tire logocu falan var. Yupme hile avcısı var. Buraya Brawl Star Brawl Stars takas diye bir tanesi var mesela. Oldu. Hesabını beğendim. Evet, çok beğendim. Teşekkürler. Beğendiğine sevindim. Güvenilir mi? Güvenmeyen hata yapar bence. Sayfamızı paylaşabilir miyim? Tamam. Bir işte yazdım arkadaşlar. Şimdi linki atıyorum ona. Tamamdır arkadaşlar. Birçok anket yapabilirsiniz. Hesap cidden çalınıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.